Alsana şunlardan. Al al al. Çok güzel.
Ayten kız.
Bunu da ye. Bunu da.
Ay çok güzel şeyler yapmışlar anacığım. Bunlar çok pahalıdır.
E pahalıdır tabii anacığım. Salı pazarından alacak halleri yok ya. Anam bunlar parasını harcayacak yer arıyor.
Doğru diyorsun.
Bizim gibi asgari ücrete talim mi ediyorlar?
Ay Nesrin çok kötü baktı. Yemin ederim mahalleden komşuları çağırdım diye çok kızacak bana.
Fatma Hanım kahveniz. Fatma Hanım. Kahveniz.
Götür onu oraya koy.
Kız Fatma, ne düşünüyorsun kumrular gibi? Aşık mı oldun yoksa?
Tövbe tövbe. İpek! Buraya gel. Sallanma. Bu nasıl bir kahve? Ha? Sen benim nasıl kahve içtiğimi öğrenemedin mi daha? Ben az şekerli içiyorum. Al bunu. Yenisini yap getir.
Ya sabır.
Ay kız bence çok güzel olmuş ama kahve.
Bence de. Lan bunların her şeyleri çok güzel oluyor.
Gel.
Çayınızı getirdim Kerim Bey.
Masanın üzerine bırakır mısın lütfen?
Filiz Hanım işe başladı. Dediğiniz gibi Beren Hanım'ın odasını aldık.
Tamam. Şu dosyayı incelemem bitsin. Ben zaten gidip kendisiyle konuşacağım. Sen haber verir misin lütfen?
Tabii.
Hiçbir şey de bilmiyorum ki. Ne yapacağım ben bu koca şirkette? Zeynep, ben Filiz. Dayım geldi mi? Tamam. İşi varsa ben sonra uğrarım. Sağ ol.
Beren bu odayı hak ediyormuş. En azından o kadar okumuş, mimar olmuş. Benim diğer çalışanlardan bir farkım yok ki.
Kuzenim, hayırlı olsun. Zeynep burada olduğunu söyledi.
Ben de ne yapacağımı bilmeden öyle boş boş oturuyordum.
Ya sıkma canını Filiz, öğreneceksin zamanla. Öğrendiğinde de başın işten kalkmayacak. Babam çok çalıştırır, haberin olsun.
Neyse gel oturalım şöyle.
Aa, hayır, sen koltuğuna otur, alış biraz.
Umarım öğrenebilirim. Anneannemle dayıma rezil olacağım diye çok korkuyorum.
Filiz öyle düşünme, mahcup olmayacaksın. Ya bizim kıyafetlerimizi acilen değiştirmemiz gerekiyor. Çıkacağım ben. Şirketin önündeydi adam.
Tuğba daha ne kadar böyle kılık değiştireceğiz? Biri anlayacak diye çok korkuyorum.
Ya biliyorum seni çok zor duruma sokuyorum. Ama birazcık daha idare et beni ha. Lütfen.
Tamam tamam. Sana kıyamıyorum zaten. Hadi gel üstümüzü değiştirelim o zaman.
Tamam.
<laughs> Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun kız?
Kız çok güzeller. Anam bunlar nasıl yaşıyor bunun içinde?
Ay ne kadar cahilsin. Kız her hafta adam geliyor onlara. Dünyanın parası onlar. Korkutma hayvanları yavaş.
Hadi kız Fatma. Yeni ev gezmekten biliyorsun adettir yani. Biz de zenginler nasıl yaşıyor merak ediyoruz. Bütün evi gezdir bize hadi.
Kız vallahi evin her yerini gezmezsem gece boyu uyku uyuyamam.
Ama şimdi komşularım yani şimdi uygun olmaz şimdi. Nesrin istirahatte yatıyor yukarıda. Öbür geldiğinizde gezdiririm.
Ya amma naz yaptın be Fatma. Biz Nesrin'i neyin rahatsız edeceğiz ki?
Bahçeye çıkıyorum ben. Hava alacağım.
Tamam kızım var.
Hadi sessizce ama.
Hadi, hadi kız yürü koş koş. Kız Fatma. Ne kız? Biz niye zamanında birer zengin koca bulmadık ki kendimiz? Ha?
Ne bileyim ben.
Allah
Deli, ne güzel kızdın halbuki. Aklı başka yerlerdeydi o zaman. Gel kız gel. Ama bak sessiz olun.
Tamam.
Yavaş çık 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 çık.
Hı hı. Tamam sağ olun.
Böyle görünüyor. Bakacağız
Merhaba Tuğba Hanım.
Merhaba Zeynep. Nasılsın?
İyiyim sağ olun.
Filizciğim ben de artık gideyim. Tekrar hayırlı olsun. Akşam görüşürüz evde.
Tamam kuzum, evde görüşürüz. Ama dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Tuğba Hanım'la Filiz Hanım kıyafetleri mi değiştirmiş? Baya baya değiştirmişler. İyi de neden?
Canım.
Sevgilim, ne yapıyorsun? Nasıl geçiyor bakalım ilk iki gün?
İşte alışmaya çalışıyorum. Ama seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Hem de çok.
Çalışmam benim için iyi olacak. Böylelikle evden daha rahat çıkabileceğim.
E tamam süper işte. Nasıl rahat ediyorsan öyle yap.
Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hem de çok.